Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ek gıdaya ne zaman ve nasıl başlamanız gerektiğini konuşacağız. Dünya Sağlık Örgütü ilk 6 ayda bebeklere sadece anne sütünün yettiğini, 6. aydan sonra ek besinlere başlanması gerektiğini öneriyor. Yani ilk 6 ay boyunca sadece anne sütü alan bebeklerin herhangi bir su veya ek besine ihtiyacı yok. Zaten anne sütünden alması gereken besinleri ve suyu karşılıyor. Prematüre veya mama kullanan bebeklerde ek gıdaya başlama süresi değişebiliyor. Eğer bebek hazırsa, dili gelişmişse, tükürük salgısı varsa, oturabiliyorsa, başını tutabiliyorsa ek gıdaya başlanabiliyor. Yani daha doğrusu tadımlara başlanabiliyor. Fakat sütünüz bebeğinize yetiyorsa, bebeğinizin kilo alımı ve gelişimi iyiyse ilk 6 ayda ek gıdaya başlamak için acele etmenize gerek yok. Bazı durumlarda sütünüz yetse bile çevredeki kıyaslamalardan ötürü mamaya başlamaya veya ek gıdaya başlamaya heveslenebiliyorsunuz veya isteyebiliyorsunuz. Fakat bunu yapmanıza gerek yok. Sizin sütünüz sizin bebeğinize yeter. Bebeğinizin gelişimi ve kilosu yerindeyse dışarıdaki seslere asla kulak aldırmayın. Bebeğiniz için mucize olan anne sütünü azaltmanıza gerek yok. Çünkü ek gıdaya başladığınızda anne sütü alımı biraz da olsa azalıyor. Sonuçta ek gıdaları da artık öğün olarak vermeye başlıyorsunuz. O yüzden acele etmenize gerek yok. Bebeğinizin gelişimi iyiyse emzirmeye devam edebilirsiniz. Şimdi ek gıdaya başladığınızda emzirme oranları azalıyor desem de yine de ana öğünümüzün anne sütü olması gerekiyor. Çünkü bebeklerin 6. ve 8. ay arasında alması gereken ek besin öğünü 2 çay bardağı. Yani 2 çay bardağından fazla bir şey vermenize gerek yok. 2 çay bardağı katı gıda bebekleriniz için yeterli 6. ve 8. ay arasında. 9. ve 12. ay arasında da 3 çay bardağı katı besin bebekleriniz için yeterli. Bunları Dünya Sağlık Örgütü öneriyor. İlk 6 ayda anne sütü alınmasını, 6. ve 8. ayda yine anne sütü ağırlıklı olarak 2 çay bardağı kadar ek gıda verilmesini, 9. ve 12. ayda da yine anne sütü ağırlıklı olarak 3 çay bardağı kadar katı besin verilmesini öneriyor. Şimdi benim ilk anneliğim, ben ek gıdaya nasıl başlamam gerektiğini bilmiyorum. Hangi besinleri verebilirim? Hangi miktarda bebeğime besin verebilirim? Veya kıvamı nasıl olmalı diyebilirsiniz ki bu soruları çok fazla alıyorum. Bunların cevaplarını birlikte şimdi vereceğiz. Siz şimdi öncelikle 2-3 tatlı kaşığı kadar ek gıdayla başlayabilirsiniz. Yani Koca bir tabak ek besin hazırlayıp da bunu bebeğinize yedirmeye zorlamanıza gerek yok. Ayrıca her besini 3 gün kuralıyla veriyorsunuz. 3 gün boyunca aynı besini veriyorsunuz. Herhangi bir alerjik reaksiyon gösterirse o besini vermeyi kesiyorsunuz. Çünkü bu demek olur ki bebeğinizin o besine karşı alerjisi var. Bu durum sonradan düzelebiliyor. İlk 8 ayda bebekler bazı besinlere karşı alerjik durum gösterebiliyor. Yani bebeklerin ilk 8 ayda alerji reaksiyonu göstermesi hızlı olabiliyor. Daha sonra bu durum düzelebiliyor. Bunu takip ederek, sadece o besini vererek anlayabiliriz. O yüzden de 3 gün kuralıyla besinlerimizi verebiliriz. Şimdi dediğim gibi besinleri vermenizin miktarı 2 tatlı kaşığı, 3 tatlı kaşığı yeterli. Şimdi diyoruz ki 2 çay bardağı. Fakat tadımlara başladığınızda bir anda 2 çay bardağı besini bebek alamaz. Zaten 2 çay bardağı besin bebeğin 24 saatte alacak olduğu besin. Günde diyelim ki 2 öğün yapıyoruz. Yani 6-8 ay arası zaten 2 öğün yeterli. Her öğünde birer çay bardağı verebilirsiniz. Ama tadımlara başladığınızda ilk zamanlarda bebeğiniz sevmeyebilir, öğürebilir, tiksinebilir, kusabilir, hatta bu da olabilir. Bunlar normal çünkü anne sütünden farklı olarak bebek ilk defa bir besin alıyor ve bu besine karşı sevmesi ya da o besinin tadına alışması biraz zaman alabilir. 3 gün kuralıyla besinleri vermek de hem bebeğinizin o besinlerin tadına alışmasını hem de herhangi bir alerjik reaksiyon olduğunda bunu göstermesini sağlar. Aylara göre hangi miktarda besin alınmalı ve ek gıdaya hangi miktarlarda başlanmalı bunu öğrendik. Şimdi aylara göre hangi besin verilmeli bundan bahsetmek istiyorum. Daha çok ilk geçişi anlattığım için 6. ayda verilmesi gereken besinleri videomda sizlere göstereceğim. Videomun açıklama kısmına da aylara göre hangi besinler verilmeli bununla ilgili bir gönderi hazırlamıştım. Bunun bağlantısını bırakacağım. Oradan da bu besinlere ulaşabilirsiniz. 6. ayda bebeğinize verebileceğiniz meyveleri ve sebzeleri burada kutucukta görebilirsiniz. Et ve süt ürünleri, tahıl grubu, yağlar ve diğer baharat, tuz gibi ürünleri de burada görebilirsiniz. Sizlerle paylaşayım. Şimdi ben bu besinleri biliyorum ama bu besinleri birleştirip tarif çıkarmakta zorlanıyorum diyorsanız da Instagram'dan beni takip ederek öne çıkanlarıma sabitlediğim aylara göre tariflerden yararlanarak bebeklerinize ek besinler verebilirsiniz. Şimdi ek gıdaya 6. ayda başlanmalı diyoruz. Evet ama 6. aydan sonraya bırakılabilir mi? Hayır, ek gıdada gecikme veya erkenden başlama olmamalı, zamanında başlanmalı.
Bebeğinizin kendinin beslenmesine izin vermeniz gerekiyor. Zorla bebeğinize bir besini vermeye çalışmayın. Çünkü daha sonra bebeğiniz siz onu zorladığınız için o besini almak istemeyebilir. Ayrıca bir tada alışmak için 10 kez denemeniz gerektiğini de unutmayın. Bebeğinizin yemeğe karşı olan ilgisini kaybetmemesi için kendinin beslenmesine izin vermeniz gerekiyor. Yemek yemek sosyal bir olay. Yani bebeğinizi tek başına yemek yedirmeyebilirsiniz. Sofranızı kurduğunuzda bebeğinizi de masa sandalyesine, mama sandalyesine oturtarak birlikte yemek yiyebilirsiniz. Kahvaltılarda da bunu yapabilirsiniz. Akşam öğünlerinde de bunu yapabilirsiniz. Veya bebeğinize diyelim ki yoğurt yediriyorsunuz. Onun kendinin yemesine izin vererek kendinize de bir kase yoğurt koyup birlikte yiyebilirsiniz. Şimdi 3 gün kuralından bahsetmiştim. Buna eklemek istediğim bir şey daha var. Birinci gün diyelim ki 2 tatlı kaşığı yoğurt verdiniz. İkinci günde bunu 3 tatlı kaşığına çıkarabilirsiniz. Yani ilk 3 günde aynı miktarda değil de miktarını arttırarak da verebilirsiniz. Peki biz ek besinleri verirken nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi öncelikle bebeğinizin açlık ve tokluk duygularını göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Besinleri verirken bebeğinizin aç olduğundan emin olun. Fakat çok aç ve huzursuz olması o besinleri almasına engel olabilir. O yüzden bebeğinizin istekli olduğu zamanlara da dikkat etmeniz gerekir. Şimdi diyelim ki sebze püresi vermeye başladınız. Bebeğiniz almak istemiyor. 2 gün denediniz, 3 gün denediniz. Sürekli bir tükürme, almak istememe, öğürme gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bu durumlarda zorla o besini vermek yerine 1-2 hafta ara vererek tekrar daha sonra o besini deneyerek ilerleyebilirsiniz. Şimdi bebeğe bir besini vermeden önce dikkat etmeniz gereken aslında en temel şey hijyen. Hem besinlerin temiz olması, yıkanması hem de sizin bebeğe besinleri vermeden önce, bebeğe besinleri hazırlarken elinizi yıkamanız gerekiyor. Buna özen gösterin. Çünkü mikrop bulaşması durumunda ya da gıdalardan bulaşan mikroplardan ötürü bebekte problemler ortaya çıkabilir. O yüzden hijyen konusuna lütfen dikkat edelim. Püreleri yaparken besinlerinizi suda haşlıyorsanız suyunu dökmeyin. Çünkü vitamin ve mineraller o suda kalıyor. Bu suyu kullanarak bebeklerinize çorba yapabilirsiniz. Buharda haşlıyorsanız herhangi bir problem olmaz. Ama suda kaynatarak bebeklerinize veriyorsanız suyun içinde haşlayarak o suyu dökmeyin. Şimdi diyelim ki elinizde mesela kış meyvesi olan mandalina yok. Zaten mandalina 6. ayda başlanmıyor ama mandalina yok ama dolaba diyelim ki mandalina kaldırdınız veya şu an mevsimi olmadığı halde marketlerde mandalina var. O mandalinalardan bebeğinize vermeyin. Mevsim meyveleri ve sebzelerinden verin. O mevsim meyveleri ve sebzelerinden bebeğiniz için uygun olan, bebeğin ayına uygun olan besinleri bebeğinize verebilirsiniz.
Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Konserve, paketli, hazır gıdaları lütfen bebeklerinize vermeyin. Ayrıca aldığınız organik adı altında olsa da hazır ürünlerin içeriğine lütfen bakın. Her ne kadar organik yazsa da bazı paketli gıdaların içerisinde maalesef ki katkı maddeleri, bitkisel yağlar, bunun yanında aşırı miktarda şeker bulunabiliyor. Ben bunlarla ilgili araştırmalarımı yine Instagram'da paylaşıyorum. Bakmak isterseniz oradan da bakabilirsiniz. Ama her ne kadar ben araştırma yapıp paylaşsam da kendiniz farklı bir ürün alacaksanız ilk yapacak olduğunuz şey lütfen içeriğine bakmak olsun. Şimdi size fazla hazırlamayın dememin sebebi de şu. Bebek için hazırladığınız besinleri 2 saat içinde tüketmeniz gerekiyor. Yani bebeğe tükettirmeniz gerekiyor. Buzdolabına saklamanıza gerek yok. Uygun kapta olsa bile bebek için hazırladığınız besinleri buzdolabında saklamayın. Atın, fazlası varsa yani, ya da kendiniz de yiyebilirsiniz. Ama bebeğinizin yiyeceği miktarda yapın. Az yapın, baktınız sevdi, biraz daha yemek istedi, tekrar bir miktar daha yapabilirsiniz. Tüm besinleri sadece bebeklerinize kaşıkla verin. Ek gıdaları verirken işte biraz böyle püre kıvamında daha sulu besinleri biberonla vermeye çalışmayın. Çünkü bu durum boğulmaya neden olabilir. O yüzden sadece kaşık kullanarak ek gıdaları bebeğinize verebilirsiniz. Ayrıca biberonla besin verdiğiniz zaman bebeğinizin yemeği kaşıkla yemesini engelleyebilir. Biberon silikon ona alışır ve daha sonra kaşıkla besin almak istemeyebilir. Bu gibi olumsuz durumlarla karşılaşmamak için en baştan önlemlerimizi alalım. Şimdi ek gıda döneminde bebeğinizin kaşığı, tabağı ayrı olmalı. Bardağı da öyle yine. Bunları da kullanmadan önce mutlaka bir sıcak suyun içinde kaynatın. Daha sonrasında beslenme sonraları kullandığınız zaman da dikkatli bir şekilde temizleyin. Özellikle kenarında, köşesinde besin atığı kalmasın. Bundan kurtulmak için de yine mesela bebek yemeğini yedi diyelim. Biraz bir 5-10 dakika kaynamış sıcak suyun içinde bekletip daha sonra yıkayabilirsiniz. Hem hijyen açısından hem temizlik açısından bunu yapmanız daha iyi olur. Mevsiminde sebze ve meyve kullanmanızı söylemiştim. Ayrıca meyve ve sebzelerin vitamin ve minerallerinin gitmemesi için cam rende kullanmanız gerekiyor. Bu yüzden ek gıdaya geçen bütün annelerime söylediğim şeyi tekrar söylemek istiyorum. Evinizde lütfen cam rende bulundurun. Besinlerin demirle temas etmesi onlardaki vitamin ve minerallerin kaybolmasına neden olabilir. Özellikle şunu da söylemek istiyorum. Bu biraz yetişkinlerle ilgili ama bu bilgiyi de vermek istedim. Mesela salatayı incecik kıymaya çalışmayın. Çünkü bıçakla ne kadar incecik temas ederse, diyelim ki marul, onun içerisindeki besin ve mineraller kayboluyor maalesef. O yüzden büyük büyük doğramak daha mantıklı. Hatta herhangi bir problem yoksa direkt elinizle böyle parçalayarak da yapabilirsiniz salatayı.
Şimdi bazen şu durum oluyor. Diyelim ki komşunun bebeği işte bu ay 1,5-1 kilo aldı ama sizin bebeğiniz 500 gram aldı. Size diyorlar ki ek gıdaya başla. Başla ki bebeğin kilo alsın. Hayır, böyle değil. Ayda en az 500 gram alması bir bebek için yeterli. O yüzden ek gıdaya başlamak için bu tarz şeyleri dinlemeyin. Kendi bebeğinizin gelişimine odaklanın ve bu konularda eğer kafanızda soru işareti kalıyorsa lütfen bir sağlık çalışanına danışın. Mesela bana danışabilirsiniz, bana yazabilirsiniz. Instagram'dan bütün yazanlara dönüş yapmaya çalışıyorum. Ayrıca sizlerin soruları havada kalmasın diye gruplar kurdum. Telegram'da kanal açtım, Instagram'da. Mesela benim yetişemediğim zaman Telegram'da anneler kendi aralarında konuşuyor. Bazen bir anneye o konu hakkında cevap vermiş oluyorum. Başka bir anne de aynı soruyu soruyor. Diyor ki bana Ebe Sinem böyle demişti. O yüzden bu yenilikleri ve gelişmeleri kaçırmayın. Böyle imkanlar varken bu imkanları değerlendirin. Bunların karşısında benim herhangi bir ücret talebim yok. Herhangi bir isteğim yok. Sadece beni desteklemeniz benim için yeterli. Gerisi boş zaten. Sizin mutlu olmanız, bebeklerin mutlu olması, bebeklerin sağlıklı büyümesi, sizlerde bir iz bırakmak bana yeter de artar bile. Şimdi ek gıda ile ilgili ben bir soru cevap yapmıştım Instagram'da. Oradan gelen aslında ek gıdaya ilk başlama nasıl olmalı, işte ne kadar besin verilmeli tarzında olan sorulara da bu videoda cevap vermek istedim ve verdiğimi de düşünüyorum. Birçok şeyi anlattım burada size. 6. ayda verilmesi gereken besinlerden bahsettim, evet. Ama 6, 7, 8, 12. aylarda hangi besinler verilmeli, işte hangi gıdalar eklenmeli gibi bir gönderim var. Bundan da bahsetmiştim. Bunun linkini ekleyeceğim. Yine size Instagram hesabımın adresini de açıklama kısmına bırakacağım. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Kanalınıza katılmak istiyorum diyerek bana yazabilirsiniz. Size Telegram kanalımızın linkini de atarım. Zaten Instagram kanalım profilimde de gözüküyor, ailenizin ebesi diye. Oradan da katılabilirsiniz. Burada daha uzun soluklu videolar çekmeye çalışıyorum. Instagram'da mesela soru cevap yapıyoruz, annelere anlatıyorum. Ama burada birebir aktarma yaptığım için benim için de anneler için de daha iyi oluyor. Özellikle ek gıdaya yeni başlayacak olan annelerim için bu video çok kıymetli. Lütfen dikkate alın. Lütfen bu videoyu kaçırmayın, izleyin. Hatta bir iş yaparken yanınızda açarak da bunu izleyebilirsiniz, beni dinleyebilirsiniz. Şu an zaten uygulamalı olarak bir şey göstermiyorum. Sadece size ek gıda dönemine nasıl başlamanız gerektiğini anlıyorum. Son olarak şunu da söyleyeyim, söylemeyi unuttum, şu an aklıma geldi. Hangi kıvamda olmalı? Aslında bununla ilgili ben Instagram'da bir video paylaşmıştım, Reels videosu. Ama burada size de videoyu kapatmadan söyleyeyim. İlk 6. ayda Daha böyle anne sütüne yakın kıvamda başlamanız gerekiyor. Yani daha püre kıvamında, daha pütürsüz bir şekilde. Mesela diyelim ki 2 hafta geçti, 3 hafta geçti. Artık biraz daha kıvamını koyulaştırabilirsiniz. Yani pütürlü hale getirebilirsiniz. Yani şöyle diyeyim size. İlk zamanlar cam rendede ezerek, daha sonra cam rendede böyle biraz daha meyveleri, sebzeleri diri bırakarak cam rendede rendeleyerek minik minik parçalar, tanecikli olacak şekilde yapabilirsiniz. 7. ay, 8. ay civarında böyle olabilir. 9. ay civarında da böyle artık daha katı bir şekilde olması gerekiyor. Mesela pirinç taneleri gibi düşünün, böyle tamamen tanecikli bir şekilde. Daha sonrasında da zaten parmak besin şeklinde ince uzun keserek de bebeklerinize verebilirsiniz besinleri. Dediğim gibi size yardımcı olmak adına sadece bu içerikleri üretiyorum. Annelerin mutlu, bebeklerin sağlıklı bir şekilde büyümesini istiyorum. Annelerin de huzurlu olmasını istiyorum bebeklerini büyütürken. İlk bebeğiniz olabilir, ikinci bebeğiniz olabilir, beşinci olabilir, 10. olabilir, fark etmez. Her bebeğin gelişimi kendine özel. Her annenin gebeliği farklı, her gebelik farklı daha doğrusu. Her doğum da farklı. Farklı olduğu için sizlere destek olmak beni mutlu ediyor, beni tatmin ediyor bu mesleğe karşı. Ben zaten mesleğimi çok severek yapıyorum. Sizlerden aldığım geri dönüşler de beni bu mesleğe daha çok bağlıyor. Desteğinizi esirgememeniz benim için yeterli. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ek gıda ile ilgili merak ettiğiniz bir şey varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda ona göre şekillendiririz, buna göre çekeriz. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Instagram hesabıma göz atmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.